Gençler selamlar, herkese merhabalar. Acil yayınların A Y T Matematik Soru Bankası'na sınava aday çok güzel bir tane ikinci dereceden denklem sorusu çözelim beraber. Siz derseniz biraz uğraşın, sonra benim çözüme bakın. Çok pratik bir şey göstereceğim arkadaşlar. Çok faydalı olur size başka sorularda. Diyor ki ikinci dereceden denklemlerin diskriminantları sırasıyla delta bir, delta iki, delta üç olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur demiş arkadaşlar. Yani benden sıralamamı istemiş. Şimdi arkadaşlar siz burada bunun x eksi beş yüz yirmi dördün karesini alacaksınız. seksen birden çıkarıp deltasına bakarsanız bu iş çok fazla uzar. Peki ne yapabilirsiniz? Bakın şimdi ne yapacağım. Şimdi arkadaşlar baktım ki bunların hepsinin bu üç denklemin de formatı aynı. Nasıl formattılar? Bakın şu şekilde. Adam x'ten bir sayı çıkarmış. Ben ona a diyorum. Sonra karesini almış. Sonra da başka bir sayı daha çıkarmış. Eksi b. Bakın eşittir sıfır. Yani bu üç denklemin de formatı sanki şu şekilde. Birinci denklemde a yerine beş yüz yirmi dört, iki, b yerine seksen bir yazmış. İkincide de beş yüz yirmi beş yazmış. A yerine, B yerine de yüz yazmış. Diyorum ki tamam, peki ben acaba bunun denklem, bu denklemin deltasını acaba bulsam nasıl bir şey çıkar? Bulmaya çalışalım. Önce biraz bir düzenleyelim burayı. X kare eksi iki tane ax artı a kare eksi b eşittir sıfır. Şimdi bunun deltasını bulmaya çalışıyorum. Delta eşittir. Nasıl da hatırlayın arkadaşlar. B kare eksi dört A C mi? Bakın B dediğim şurası değil mi kardeşler? O zaman karesi. dört tane A kare eksi dört çarpı A'sı x karenin katsayısıydı kardeş. Yani bir. C'si de arkadaşlar şurası mıydı? Yani kardeşim A kare eksi B. Değil mi? Düzenleyelim. Delta eşittir. dört tane A kare eksi dört A'yı dağıtırsanız eksi dört tane A kare artı dört tane B geldi. Bakın şunlar birbirini yedi. Yani deltamız ne geldi arkadaşlar? dört B geldi. Yani demek ki bu formatta olan denklemlerin deltası şuradaki B'nin dört katıymış kardeşim. Öyle mi? Bakın o şekilde çıktı. O zaman birinci denklemin deltası delta bir eşittir dört çarpı seksen bir. İkinci denklemin deltası o zaman dört çarpı yüz. Üçüncünün de delta üç, dört çarpı yüz yirmi. Bunları yazmama da gerek yoktu çünkü zaten hepsinde dört var. Yani B'si büyük olanın deltası da büyüktü diyebilirsiniz. O zaman en büyüğü delta üç, sonra delta iki, sonra delta bir. Cevabım B şıkkı olur arkadaşlar. Küçükten büyüğe doğru sıralanmış hali bu şekilde olur. Evet, görüşürüz yine. Kendinize iyi bakın.